Labirenti andıran kent düzeniyle Çin'de en iyi korunmuş şehir bölgesidir Kaşgar. Şarkı ve dans cenneti, güzel kadınlar cenneti gibi birçok yakıştırma yapılmıştır bu kente. Dünyanın dört büyük medeniyetinin buluştuğu tek yer. Eski Roma, eski Hindistan, eski Pers ve Orta Çin kültürleri bu kentin bağrında kaynaşmıştır. Mimari dokusu, müzikleri ve yemekleri tarihin mutfağında pişmiştir Kaşgar'ın. Açık hava müzesini andıran Kaşgar'da her evin ayrı bir tasarımı, ayrı bir ruhu olduğunu hemen fark ediyorsunuz. Her tasarım ise tarihin bir başka bölümüne ışık tutuyor. Pers kültürünün ahşap oymaları, Roma'nın sütunları, Hindistan'ın alçı oymaları, Budist lotus sütunları, Rus tarzı pencere stilleri Kaşgar'ın benzersiz mimarisini oluşturuyor. Belki de Kaşgar'ı gezerken Çinli şair Zhou Tao'nun kentin gizemini tarif ettiği dizelerini hatırlamak gerekiyor. Birçok şehri bir bakışta görebilirsiniz. Ama Kaşgar'ın büyüleyici gözlerini göremezsiniz. 2100 yıl öncesine dayanan yazılı tarihiyle Kaşgar, İpek Yolu'nun kaydını tutmaya devam ediyor.